Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Kripto para piyasası altcoin'ler için yükseliş yönlü bir hafta geçirdi ve birçok token tüm zamanların en yüksek seviyelerine yaklaşmaya başladı. Bunlar arasında ATH'sinden %14 uzakta olan altcoin lideri Ethereum'da bulunuyor. Peki piyasa desteklerse bu hafta yeni ATH'ler oluşturabilecek altcoin'ler hangileri? Bunlardan ilki bnb. bnb fiyatı 880 dolarlık kritik direncin hemen altında 878 dolardan işlem görüyor. Altcoin güç belirtileri gösteriyor ve bu engeli aşarak potansiyel olarak 900 dolarlık ATH'ye doğru ilerleyebilir. 900 dolar hedefine sadece %2.6 uzaklıkta olan bnb daha fazla kazanç için iyi bir konumda görünüyor. Güçlü girişler bu görünümü destekliyor ve CMF göstergesi sıfır çizgisinin üzerinde kalıyor. Bu artış yatırımcının güvenin artıni yansıtıyor ve altcoin için yükseliş yönlü momentumu güçlendiriyor. Ancak piyasa hissiyatı nötr yükseliş yönlüden düşüş yönlüye kayarsa riskler devam ediyor. Böyle bir senaryoda bnb 880 dolara geçmekte zorlanabilir ve geri çekilebilir. Momentumun korunamaması fiyatı 855 dolara veya daha düşük seviyelere geri gönderebilir. İkinci sırada bulldon var. Bulldon fiyatı son birkaç gündeki direncini koruduktan sonra 0.614 dolardan işlem görüyor. Altcoin 0.740 dolarlık ATH'sini yeniden kazanmak için yaklaşık %20 uzakta ve bu seviye bir sonraki büyük hareketini belirleyebilir. Parabolik SAR Bulldon'un aktif ve yükseliş trendinde olduğunu gösteriyor ve daha fazla kazanç olasılığını arttırıyor. Eğer altcoin 0.646 doları bir destek tabanı olarak güvence altına alırsa 0.695 dolara yükselebilir ve nihayetinde 0.740 doları aşarak yatırımcılar için yeni bir yükseliş dönüm noktası oluşturabilir. Ancak yatırımcılar kar alımlarına başlarsa aşağı yönlü riskler devam ediyor. Böyle bir durumda bulldon momentum kaybedebilir ve 0.574 dolara doğru gerileyebilir. Bu desteği tutamaması fiyatı daha da aşağı çekebilir ve bir sonraki kritik bölge olarak 0.514 doları yeniden test etme olasılığı doğabilir. Son sırada Ethereum var. Ethereum'un fiyatı şu anda 4300 dolar civarında ve günler süren durgunluğun ardından sınırlı hareket gösteriyor. Altcoin 4331 dolar destek seviyesinin etrafında dolaşmaya devam ediyor ve yakın vadede potansiyel bir yukarı yönlü kırılma için bu seviyeyi bir temel olarak güvence altına almaya çalışıyor. CMF artan girişleri gösteriyor ve bu Ethereum'un momentumu için olumlu bir sinyal. Gösterge sıfır çizgisinin üzerine çıkarsa daha güçlü girişleri tehdit edecek. Bu durum Ethereum'u 4331 doların üzerine ve 4500 dolara doğru itebilir. 4956 dolarlık ATH olan farkı azaltabilir. Ancak yatırımcı hissiyatı zayıflarsa riskler devam ediyor. Satış baskısı artarsa Ethereum yukarı yönlü momentumu korumakta zorlanabilir. Bu senaryoda ETH 4222 doların üzerine yatay bir konsolidasyon yapabilir ya da bu seviyeyi aşarak 4007 doları destek olarak yeniden test edebilir ve kısa vadede yükseliş tezini geçersiz kılabilir. Bitcoin ve altcoin'lere ek, Maxidoge'de eğlence odaklı bir meme coin projesi olarak öne çıkıyor. Sloganı dipler maksimum kaldıracın alanıdır olan Maxidoge, geleneksel yatırımcının 5x, 10x veya 100x gibi temkinli kaldıraç oranlarını bir kenara atarak 1000x kaldıraçla kripto dünyasının VIP masasında oyun oynuyor. Elbette yüksek kaldıraç büyük kayıplar anlamına da geliyor ama Maxi yatırımcıları bu riski dert etmiyor çünkü stop loss bile kullanmıyorlar. Fon toplam token arzının %25'inden oluşuyor ve staking yapanlara günlük dağıtımlar yapılıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesi Gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.